Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız, ben Zekiye. Bugün yirmi dört Mart iki bin yirmi beş. Britanya gündemini birlikte gözden geçirelim. İlk haberimiz B B C'den geliyor. İngiltere yollarındaki çukurlar baş ağrıtmaya devam ediyor. Hükümet, belediyelere bu konuda uyarıda bulundu. Yeni bir düzenlemeye göre belediyeler gerçekleştirdikleri yol tamiri çalışmalarını raporlamazsa hükümetten finans desteği alamayacaklar. Ancak eleştirmenler bunun yeterli olmadığını savunuyor. Yol sorunlarının çözülmesi için uzun vadeli bir plan gerektiğini ifade ediyorlar. Bir diğer haber Heathrow Havalimanı'ndan. Son günlerde yaşanan teknik aksaklıklar, havalimanının tamamen elektrik kaybı yaşadığı yönünde söylentilere neden olmuştu. Ancak Ulusal Şebeke, Heathrow'un elektriğe erişimini hiçbir zaman kaybetmediğini doğruladı. Havalimanı yönetimi ise sorunun güç kaybı değil, karmaşık sistemlerin yeniden başlatılması süreci olduğunu açıklamış durumda. Şimdi eğitim dünyasına geçiyoruz. B B C'nin bir diğer haberine göre öğrenci kredilerindeki dolandırıcılık iddiaları ciddi bir finansal skandala işaret ediyor. Eğitim Bakanlığı, üniversiteler sektöründeki bu iddiaları araştırmak üzere uzmanları görevlendirecek. Bu, Britanya eğitim sistemindeki şeffaflık ve güvenilirlik açısından oldukça önemli bir adım. Guardian'da yer alan bir ekonomi haberiyle devam edelim. Maliye Bakanı Rachel Reeves, çarşamba günü yapacağı bahar açıklaması için hazırlandığını belirtti. Ancak yükselen borç faiz oranları ve küresel belirsizlikler nedeniyle oldukça sınırlı bir hareket alanı olduğu ifade ediliyor. Son dönemde değişen finansal koşullar Reeves'in bütçe planlarını önemli ölçüde etkilemiş durumda. Bunun yanı sıra elektrikli araçlar üzerine bir gelişme var. Birleşik Krallık Hükümeti iki bin yirmi yılında başlatılan ve motor yollarında hızlı şarj cihazlarının kurulmasını desteklemek için ayrılan dokuz yüz elli milyon sterlinlik fonun geleceğini gözden geçiriyor. Henüz tek bir hibenin bile verilmediği bu fonun bir kısmı başka alanlardaki elektrikli araç altyapısına kaydırılabilir. Bu durum elektrikli araç geçiş süreciyle ilgili yeni tartışmalara yol açabilir. Son olarak sanattan bir haberle bitirelim. Galler Ulusal Operası'nın müzikle kronik ağrıları hafifletmeyi amaçlayan yenilikçi bir proje gerçekleştirdiği bildirildi. Katılımcılar, şarkı söyleme ve nefes egzersizlerinin ağrılarını hafifletmelerine yardımcı olduğunu belirtiyorlar. Müzik artık sadece bir eğlence aracı değil, aynı zamanda sağlık alanında umut verici bir uygulama olarak değerlendiriliyor. Fason Radyo Londra stüdyosundan size Britanya gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Zekiye, hoşça kalın.
Fason Radyo.